MEXC Türkiye'den herkese selamlar. Bugün bu videomuzda Bitcoin Dominance nedir sorusuyla birlikte Bitcoin Dominance'ın kripto para piyasasına etkileri neler sorularını cevaplayacağız. İçeriğimize geçmeden önce farklı kaynaklarda Bitcoin Dominance'ın Bitcoin hakimiyeti olarak adlandırıldığını, ikisinin de aynı tanım olduğunu hatırlatmak istiyoruz. Ayrıca yine içeriğimize geçmeden önce Bitcoin Dominance verisinin kripto para piyasası için önemli olduğunu, ancak kullanıcıların sadece bu veriye bakarak işlem yapmalarının kesinlikle tavsiye edilmediğini, kripto para birimlerinin yönünü ve gerçekleşen işlem hacmini etkileyen birçok faktör bulunduğunu da hatırlatalım. Hatırlatmalarımız bittiğine göre Bitcoin Dominance nedir sorusuyla içeriğimize giriş yapalım. Dominans, hakimiyet, baskınlık, üstünlük gibi anlamların karşılığı olarak biliniyor. Kripto para piyasasında baskınlığı ifade eden dominans, herhangi bir kripto para değerinin bütün kripto paraların toplam değerine oranını ifade ediyor. Bitcoin dominans, BTC'nin toplamda sahip olduğu değerin bütün kripto para piyasasının toplam değerine oranını ifade eder. Bitcoin toplam değeri bölü kripto para piyasasının toplam değeri eşittir Bitcoin dominans olarak hesaplanması mümkün. Bitcoin dominans ne kadar yüksek olursa Bitcoin piyasada o kadar güçlü ve etki sahibi cümlesini kurabilmemiz mümkün. Ancak yüksek Bitcoin dominansı diğer kripto para birimlerinin piyasada daha az etkin olduğu anlamına da gelebilir. Bu da kripto para piyasasındaki trendi etkileyebilir. Bitcoin ilk çıkış tarihinden bu yana kripto para piyasasındaki hakimiyetini hep sürdürdü. Geçmiş yıllarda daha az altcoin varken Bitcoin hakimiyeti bugünkü seviyenin çok üstündeydi. 2013 yılında %90'ları aşan bir baskınlık söz konusuydu. Ancak zamanla Ethereum liderliğinde birçok kripto para biriminin çıkışı ve işlem hacminin artması dolayısıyla Bitcoin dominansta belli bir düşüş gözlemlenmesine sebep oldu. Şu an güncel olarak 22.371 kripto para birimi bulunmakta ve buna rağmen azımsanamayacak bir Bitcoin hakimiyeti söz konusu. Biz bu içeriği hazırlarken Bitcoin hakimiyeti %42.3, en çok ikinci işlem hacmine sahip olan Ethereum hakimiyeti ise %18.5 olarak görünüyor. Peki Bitcoin dominans nasıl yükselir ve nasıl düşer? Bitcoin dominans verisinin artış göstermesinin nedeni Bitcoin'e geçişin artması ve alımların çoğalması olarak gösterilir. Kullanıcılar daha güvenli bir liman olarak gördükleri veya daha çok kazanç sağlayacaklarını düşündükleri için Bitcoin'e yönelmeye başlarlar. Böylece altcoin'lerden Bitcoin'e yapılan geçiş veya yeni kullanıcıların direkt Bitcoin almalarıyla yükselen işlem hacminin etkisi dominans verisinde net bir biçimde görünmeye başlar. Bu da Bitcoin'in piyasadaki hakimiyetini gösterir. Alternatif kripto paralara yani altcoin'lere geçişin artması ise Bitcoin'in hakimiyetinin azalmasına neden olur. Bazı kripto para kullanıcıları genelde Bitcoin yatay bir süreçte veya yükselirken altcoin'lerin daha fazla yükselebileceğini düşünerek Bitcoin'den altcoin'lere yönelebilirler. Altcoin'lerdeki işlem hacminin yükselmesiyle de Bitcoin dominans verisinde düşüş başlar. Ayrıca bu dönemlere genelde altcoin sezonu denir. Çünkü birçok altcoin yeni zirveler yapmaya başlar. Yeni altcoin zirvelerini gördüğümüz dönemlerde ise genel olarak Bitcoin dominansın belli bir oranda düştüğünü görürüz. Yani kısaca dominans olarak da ifade edilen Bitcoin hakimiyeti, Bitcoin değerinin bütün kripto paraların toplam değerine oranını ifade etmektedir. Bu videomuzda sizlere Bitcoin dominansı anlattık. Gelecek videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.